Evet Fatih Bey. Yine sizdeyiz.
Cumartesi günü ayın on dördü yapraklar kahverengiye döndü. Kamp zamanımız geldi.
Evet.
Erdoğan'ın yeri diye tabir ettiğimiz Atakum'un arka tarafında kalan yaklaşık yüz elli iki yüz rakımlarda, çok alışkın değiliz ama göl ırmak kenarı kamp yerimize üç bin üstü seviyoruz.
üç bin, üç bin üstü seviyoruz abi, evet. <laughs> Evet.
yüz elli iki yüz rakımlar boş ama şehirden kaçabildiğimiz, keyif içinde oturup kampımızı yapabileceğimiz bir yer.
Evet.
Oğuzhan kardeşim, arkada dövmecimiz Erman, beraber Harikalar Diyarı'na doğru seyahatimizi sürdürüyoruz.
Evet. Evet.
Keyifli, çok bozuk olmayan bir yol. Arazi güzel. Gittiğimiz zaman zaten Oğuzhan gösterecek size.
Evet.
Her yerinden su gelen sonbaharın güzellikleri. Hadi bakalım, gidince göreceğiz.
Harika. Evet Fatih Bey, geldik.
Merhabalar Oğuzhan Bey.
Merhaba. Nasılsınız? Görüşmeyeli.
Vallahi çok iyiyiz. Geldik işte. Erdoğan'ın yeri Samsun'a aşağı yukarı yirmi yirmi iki kilometre gibi bir yerde.
Evet.
Irmak kenarı görüyorsunuz ırmağımızı. Irmak da demeyelim, küçük bir dere.
Dere şelaleli melaleli.
Şelalesi de değirmene, Samsun'un tek çalışan değirmenine su alındığı için e, yan yolundan akan sular.
Evet.
Erman kardeşim var. Türkiye'nin en ünlü dövmecilerinden bir tanesi.
Merhabalar.
Evet.
Estağfurullah, merhabalar. Bu gece çok hoş bir kamp ve çadır maceramız olacağını düşünüyorum. Fatih Kol'un ve Oğuzhan Zer'in olduğu yerde zaten hiçbir zaman kötü giden bir kamp malzeme, şey, macerası olmamış.
Olmadı. Evet. Evet.
Şimdiden herkese iyi eğlenceler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İyi kamplar diliyoruz. Devam edeceğiz. Biraz sonra ırmak boyundan da güzel bir gezinti yapacağız.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Harika.
Ha.
Evet. Fatih ve Oğuz'un Harikalar Diyarı'nda e, Erdoğan'ın yerine geldik. E, Fatih Bey'le beraberiz.
E geldik. Deremiz Hafız'ın değirmeninin suyunun gittiği değirmen.
Evet.
Geldik, mıntıkamızı yaptık, etrafı temizledik, toparladık. Yine insanın geldiği yer pis.
Tabii.
Temizledik, toparladık, elimizden geldiği kadar mıntıkamızı yaptık. Biraz daha devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi su çok keyifli. Biraz çekildi ama
Eskiden ben buraya yazın geldiğimde şurada gördüğünüz e, kayalar e, buradan şarıl şarıl su akıyor.
E, burası çok daha e, güzel görüntüye sahip oluyor ama tabii şu anda da e, yani sonbaharın, kışın getirmiş olduğu renkler de e, farklı.
Tabii ki e, bu sene yağmurun daha yağmaya başlamamasından dolayı suyumuz az. Ama bu gece şırıl şırıl keyif içinde uyuruz.
Evet. Ses evet tabii.
Dediğiniz gibi sonbaharın sarısı, kahverengisi, rengarenk.
Çadırlarımız da güzel. Evet.
İnanılmaz keyifli, güzel bir kamp olacak diye bekliyoruz.
Evet.
Bakalım.
Evet. Harika. Evet. Fatih Bey, ne durumdayız?
Ne durumdayız? Çadırlarımızı kurduk. Soframızı da kurduk. Erman kardeşim, Oğuzhan kardeşim. Beraber oturuyoruz.
İşte o şekilde. Ateşimiz çok güzel. Çok güzel mezelerimiz var. Alkollerimiz çok güzel bir şekilde. İnceden bir ayazımız var ama o da bizi çok tatlı bir şekilde böyle e, ne ne kafamızı güzel yapıyor ne ayıyor, tam arada kalmış bir biçimdeyiz.
Ürpertiyor.
Çok güzel. Arabalarımızı da tam sırtlarımıza çektik. Ateşimizi önümüze almış bir şekildeyiz. Vallahi bu keyfe milyarlar verseler değişilmeyecek bir keyif tadındayız şu an.
Evet.
Herkese iyi akşamlar.